Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den merhaba. Haftayı yükselişle başlayan bir Borsa İstanbul gördük. 5730 puanla yeni tarihi zirvesini test eden BIST 100 endeksi günün devamında negatif fiyatlayarak günü negatif tamamladı. En çok işlem hacmi Türk Hava Yolları, Ereğli ve Türk Telekom hisse senetlerinde gerçekleşti. Teknik olarak satış tarafında yer alan indikatörlerle desteklenen düşük hacim kar realizasyonlarının bir süre daha gelebileceğini gösteriyor. Orta uzun vadede ise BIST 100 endeksi için pozitif trend görünümünü koruyor. Takip edeceğimiz ilk direnç bugün için 5665 seviyesinde, ilk destek ise 5561 seviyesinde yer alıyor. Finansman tarafına baktığımızda Nisan ayında doğrudan yatırımlarda 784 milyon dolar net giriş, portföy yatırımlarında ise 1,2 milyar dolar net çıkış görülüyor. Yabancı yatırımcılar hisse senedi piyasasında 37 milyon dolar net satış, devlet iç borçlanma senetlerinde ise 6 milyon dolar civarında net satış yapmış oldu. Bugün yurt içinde perakende satışlar, Perşembe günü bütçe dengesi ve Cuma günü ise yıl sonu tüketici fiyat endeksini takip ediyor olacağız. 22 Haziran'da yapılacak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gündemi öncesinde dikkat çeken veriler bunlar. Avrupa borsaları da haftaya alıcılı başladı ve otomobil üreticilerinin öncülüğünde günü yükselişle tamamladı dün. Avrupa Merkez Bankası Avrupa bölgesi resesyona girerken enflasyonla mücadelesini sürdürerek Perşembe günü bir faiz arttırımı daha yapacak. ABD piyasalarında da yoğun haftanın başlangıcı borsaya pozitif yansıdı. Son haftaların zirvesine çıkan S&P dikkat çekiyordu. Resesyon ihtimalinin her geçen gün düşüyor olması ABD tarafında borsaları güçlendirdi diyebiliriz. Fed'in faiz kararını belirleyeceği toplantıların ilki bugün başlıyor. Genel beklenti bir artış daha yapılmayacağı yönünde. ABD için bugün tüketici fiyat endeksi verisini takip ediyor olacağız. Ons altın 1860 dolar, gram altın 1492 Türk lirası, dolar kuru ise 23 lira 65 kuruştan işlem görüyor. Bol kazançlı bir gün diliyoruz. Hoşçakalın.